Türkiye'de şu an şöyle bir verimsizlik tehlikesi var. Çok fazla araba satılıyor. Yaklaşık bir nokta iki milyon civarı yıllık. Bir de üstüne bir buçuk milyon, bir buçuk milyon civarı o motosiklet satılıyor. Ee, artık İstanbul zaten limitlerinde. Özellikle İstanbul, Ankara, Adana, Mersin. Ee, Mersin gene biraz daha e, açık, ferah. Antalya, e, İzmir. E, bu şehirlerde şu an trafikten dolayı, işte İzmit, Kocaeli bence aynı şekilde. Trafikten dolayı kilitlenmek üzere. Çok geç kalıyor belediyeler. Bakın e, şu anda bir buçuk milyon otopark inşaatına başlanması gerekiyor. Bir buçuk milyon. Yani bunu gerekirse halka, insanlara satabilirsiniz. Ama e, otopark, yani otoparksızlık bakın çok büyük bir trafiğe ve şeye sebep olur. Bir de İstanbul'da, Ankara'da, Adana'da üst, üst yollara inşaatına şimdiden başlamak lazım. Zaten altı yedi yıl sürer buna başlansa. Yani e, ya E beşi yer altına hızlıca tünellerle almak lazım. Ki bence yapma asıl mantıklısı o. Yer altına E beşten iki tane daha böyle, üç tane daha yapacaksın ama üsttekini kapatacaksın. Böylece orayı da dev gibi park yapmamız lazım ki e, insanlar, oralarda yaşayan insanlar çocuk yapsın, mutlu olsun. Böyle onun da orayı park yapacaksın üstüne, anladın mı, o yolları. Şimdi biz böyle devam ettikçe verimsizlikten dolayı ne ekonomi iyiye gider ne de insanlar çocuk yapar, toplum da ileriye gitmez. Bozulur yani. Yani buraya gelen her kişi Pakistan'dan taşındı diyelim İstanbul'a. O da aynı girdaba girer. Çocuk yapmaz, aile kurmaz, işte çalışır çalışır, trafikte zaman geçirir ve vefat eder yani. Bu, bu çok tehlikeli. Şu an mesela sağ tarafta bir devlet kurumu herhalde, parkın yanından geçiyoruz. Bunun evet bir okul. Bu okulun işte bahçesinin yer altına şimdiden bin arabalık, iki bin arabalık otopark yapmak lazım ve onu gerekirse otoparklar, işte Varlık Fonu A Ş var ya bizim tüm büyük. O Varlık Fonu A Ş, Varlık Fonu Otopark diye bir şey kurması lazım ve onlardan hisse satması lazım. Yani şu an buna başlamazsa Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank, Türk Hava Yolları falan hepsi bunda, bu, bu Varlık A Ş'de o Varlık A Ş bir de Otopark A Ş diye bir şirket kuracak. O Otopark A Ş bir de millete hisse satabilir ya da insanlar oradan direkt otopark satın alabilir. Yani bu çok çok ciddi önemli yani. Bazı yolların artık yer altına alınıp iki kat yer altına alınması gerekiyor. Artık o delme teknolojileri çok ilerledi. Elektrik artık çok ucuz. O makineler çok ucuz. Gerekirse devlet Konya'da üretiliyor diye biliyorum. O dev gibi böyle delme makinesi. O firmaya hissedar olup ee, kardeş bol bol üret, sonsuz kredi, sonsuz o makinayla da yer altına dev gibi tüneller, otoparklar ve o tünellerle işte e, yollar açması lazım artık. E, böylece şehrin içi de ferahlar, sessizlik azal, artar. E, o tünellere sadece elektrikli arabalar girebilir diye bir e, Kural konabilir. Zaten satılan arabaların yüzde yirmisi artık elektrikli. Gibi gibi. Yani buna acil. Bak insanlar şu an depresif yaşıyorlar yani. İnsanlar e, hayatı dolu dolu yaşamazlar böylece. Yani anlamsız ve iş yapmak istemez, üretim yapmak istemez. Maalesef e, bir de ruhsat verme sayısı da azalmış yani. Normal ruhsat da azaldı. Bir de mesela apartmanlara ruhsat veriyor. Mesela yirmi ev var ya, kırk, altmış arabalık otopark yapmak zorunda demesi lazım mesela. Bu kadar. Çünkü her eve iki araba, iki motosiklet, iki bisiklet. Yani bunu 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 acilen bu, bu bunu planlayanlar, şehir planlamacıları ne yapıyor bilmiyorum yani. Bu çok tehlikeli. Buna acil aksiyon almak lazım. Bir de benim yorumum arkadaşlar, buradan çıkacak iş fikri söylüyorum. Şu an e, İstanbul'da, Ankara'da, Adana'da, İzmir'de, Bursa'da e, elektrikli bisiklet satışı aşırı artacaktır. Çünkü elektrikli bisikletle mesela ben baktım bugün. Ya aslında benim evimden ofisim on yedi kilometre. Ya bisikletle gitsem otuz dakika. Hem spor yapıyorum hem gidiyorum. Anladın mı? Oradan aşağı insem, vapura binsem, vapuradan insem. Katlanır elektrikli küçük bisikletler. Valla çok yüz bin lira veririm yani. Trafik yok, o yok, bu yok. Güzel. Aralardan. Yani yağmurlu günler hariç. Daha hazır değil İstanbul ama yağmurlu günlerde bile ben Almanya'da yağmurlu günde bile bisikletimi sürüyorum yani. on numara beş yıldız. Bisiklet sektörü artacaktır. İki, e, şehir dışındaki o kasabalar, köylerdeki evler şu an arabayla birlikte e, ulaşılabilir olduğu için onların da fiyatları artacaktır. İnsanlar köylere tekrar taşınacaktır. Çünkü köyde yaşadığınla şehirde yaşadığın vakit aynısına geliyor. Yani ben mesela Adana'da örnek veriyorum. İşte Turgut Özal'dan Ziya Paşa'ya kırk dakikada gidiyorum. E, Karaisalı'dan Ziya Paşa'ya da kırk beş dakikada gidiyorum. E, Karaisalı'da yaşarım güzel güzel. Köy gibi ortam ne güzel işte. Kasaba, sessiz, sakin, güzel. Oksijen çok. Hayat güzel. Rahat, ucuz, ekonomik, sessiz. Hı? Yani bu da bize, size güzel bir ticari fikir olsun. Kolay gelsin. Daha ne yapayım ya? On numara bilgiler veriyorum yani. Beyaz yaka esnaflık önemli. Ee,